Merhaba sevgili çocuklar ve tüm kitap severler. Ben Zeytin Taneleri Kütüphanesi'nden Olcay ve arkadaşım Kitap Kurdu Zeytin. Zeytin'le birlikte sizlere bugün, yani yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutladığımız bugün konuyla ilgili çok güzel bir kitap tanıtacağız. Kitap, Pelin Gezeryel'in Küçük Mucit Muço'nun maceralarını ve hikayelerini anlattığı kitaplar serisi içinden bir tanesi. Yaşasın Cumhuriyet yüz Yaşında. Pelin Gezeryel bu kitabı yazarken Cumhuriyetimiz yüzüncü yaşına yaklaşıyormuş. Bugün bildiğiniz gibi Cumhuriyet'in yüz birinci yılını kutladık ve bildiğiniz gibi Cumhuriyetimiz sonsuz. Kitabın kahramanı Küçük Mucit Muço, sizlerin de tahmin edeceği gibi çok meraklı ve büyüdüğünde bilim insanı olmak isteyen bir ilkokul öğrencisi. Okulda bir gün öğretmenleri tüm öğrencileri bahçede toplayarak onlara bir duyuru yapıyorlar. Öğretmenleri bu duyuruda öğrencilere onlardan hem kendileri hem ülke hem dünya ve dünya çocukları için nasıl bir gelecek hayal ediyorlar, nasıl bir gelecek istiyorlar, bunun için planları nedir ve bunun, bunun için öğretmenleri ve annelerinden babalarından neler istiyorlar, istekleri, hayalleri ve talepleri nedir, bunları yazmalarını istiyorlar. Ama bunları tek tek değil, bir grup, bir ekip oluşturarak yazmalarını istiyorlar. Bu istek karşısında Küçük Mucit Muço çok heyecanlanıyor ve hemen hem okul hem mahalle arkadaşlarından sekiz on kişilik bir grup topluyor, bir ekip oluşturuyor ve hızlıca çalışmalara başlıyorlar. Çalışmalar sırasında fikir alışverişi oluyor. Bütün arkadaşlar kendi taleplerini, isteklerini dile getiriyorlar ve sonunda ortak kararla bir proje dosyası hazırlıyorlar. Ve diğer gruplar gibi bunu okulda öğretmenlerine teslim ediyorlar ve sonra heyecan dolu bekleyiş başlıyor. Heyecan dolu çünkü birinci olacak proje Cumhuriyet Bayramı'nda önce Anıtkabir'de Atatürk'e ve sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na birkaç gün kala öğretmenleri hangi projenin birinci olduğunu, bu projede çocuklar ve öğrenciler kendileri ve tüm dünya çocukları için neler istemişler, planları nedir, bunları açıklayacaklar.
Sizler de kimin hangi grubun birinci olduğunu ve ne gibi istekler, hayaller ve planlar açıklandığını merak ediyorsanız Pelin Gezeryel'in bu güzel kitabını, Cumhuriyet yüz Yaşında kitabını okuyabilirsiniz. Ve sizler de arkadaşlarınızdan bir grup oluşturarak kendi hayallerinizi, planlarınızı, ailelerinizden ve öğretmenlerinizden neler beklediklerinizi yazabilirsiniz. Bu yazdıklarınızı bizlerle paylaşmak isterseniz çok mutlu oluruz. Evet, Zeytin'le benden bugünlük bu kadar. Tekrar buluşuncaya dek bol bol kitap okumanızı diliyor, sizleri sevgiyle kucaklıyoruz. Zeytin Taneleri Kütüphanesi'nden sevgiler ve hoşça kalın.